Herkese uzun bir aradan sonra yeni bir videodan tekrardan selamlar arkadaşlar. Bayağıdır görüşemiyoruz, videoda atamıyorum bu kanala. LifeX kanalında hala aktif videolara devam ediyorum fakat buraya bayağıdır uğrayamıyorum. 3 hafta kadar oldu. Ve bu arada ne oldu? CS2 yayınlandı. CSGO artık arkadaşlar tamamen tarihe gömüldü diyebiliriz. Tüm CSGO sunucuları an itibariyle kapandı ve CS2'den şu anda devam ediyoruz. Sonunda arkadaşlar geldi ve CSGO tamamen kapandı. İsmi de Counter Strike 2'ye çevrildi. Öncelikle birkaç tane kısa dipnot aldım. Onları bir geleceğiz. CS2'nin üzerinde tekniksel ayarlar diyeyim ve oynanış bakımından gözüme çarpanlar. Çünkü normalde ben CS2'ye fazla girmedim. Normalde de çok müsait olmadığım için CSGO'da giremiyordum. CS2 zaten giremiyordum. Fakat 1-2 el deneme fırsatım oldu. Bayağı detaylı bir şekilde oynadım. Hem bir tık görüşlerimi bu videoda aktaracağım. Ondan sonra da arkadaşlar CS2'nin gelmesiyle bildiğiniz gibi pazarda küçük oynaklıklar oldu. Normalde aslında daha büyük bir dalgalanma bekliyorduk. Fakat ona nazaran bir tık daha küçük bir dalgalanma oldu. Onun da nedenleriyle bir bakacağız. Ardından bir pazarı inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi CS2 gelmeden önce yaptığımız bazı yatırımlar vardı. Onların fiyatlarını tekrar bir inceleyeceğiz. Ardından da videonun kapanışını yaparız diyorum. Hızlıca uzatmadan başlayalım. Öncelikle arkadaşlar CS2 denedim. Yaklaşık 3-4 oyun attım. Ve şunu fark ettim. Laglar hiçbir şekilde çözülmemiş. Hala bayağı bir lag giriyor. Hele oyun yeni açıldığında, map yeni yüklendiğinde diyeyim, bayağı bir lag giriyor. Yani onu düzeltmeleri iyi olur. Umarım ileride bir güncellemeyi düzeltirler. Zaten çok fazla giremiyordum ve artık hiç de giresim gelmiyor CS2 açıkçası lag'dan dolayı. Onun dışında CSGO'da 400 FPS'in altına düşmeyen bilgisayarım 150 FPS'i zar zor verir oldu. Gerçekten çok kötü. Bu yüzden zaten CS2 FPS arttırma rehberini kesinlikle çekeceğim. Kendi bilgisayarımda uygulayacağım. Çünkü eğer gerçekten CS2 kasarak oynuyor olsaydım, yani gerçekten rank kasma odaklı oynuyor olsaydım hiçbir şekilde zevk vermezdi. Sadece denemek için girdim. Orada bile zevk almadım. 150 FPS'e gerçekten arada zaten laglarla birlikte dediğim gibi 100'ü falan görüyor yani FPS'im. O yüzden daha da düşük bilgisayarlarda ne oldu hiç tahmin edemiyorum. Yani CSGO'da 150-200'de oynayan bir bilgisayar acaba nerelere düştü? 50'leri 70'leri görmüştür diye tahmin ediyorum. O yüzden bir FPS arttırma rehberi ve görüntü ayarlarından feragat etmemiz gerekecek gibi gözüküyor. Çünkü bunun önüne geçilebilecek bir şey değil. Yani lag'ı bir şekilde engellersin fakat FPS düşürmesini, yani FPS'inizi yükseltmek için sadece görüntü ayarlarını düşürmek dışında pek yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü CS2 tamamen görüntü zaten görüntü güncellemesiyle gelen bir şey. O yüzden artık bu hayatımızda olacak. Daha iyi bilgisayarı olanlar çat çat oyunu alacaklar. Ama şu hertz farkının kapanmasına çok sevindim, onu söyleyecektim. Subtick özelliği geldiği için artık abi hertz yine etkileyecek tabii ki. Ama en azından 128 tick serverlarda, pardon 128 tick diyorum, subtick serverlarda oynadığımız için bayağı bir akıcı olmuş oyun. O kısım çok hoşuma gitti. Zaten onun dışındakileri Daha önceki videolardan biliyoruz. Oralarda söylemiştik. Ve arkadaşlar en güzel kısmı daha önceden görmemiştim. Artık oyunlar 13 round üzerinden oynanıyor. 3 round kadar, hatta toplamda bazıda baktığınızda 24 round'a düşürmüşler. Toplamda 30 round oynuyorduk daha öncesinde. Bu bayağı bir güzel olmuş. En azından oyun süresini kısaltma bakımından. Çünkü çok uzun sürüyordu 15-16 roundlara gittiğinde. Oyunun oynanış ve gözüme çarpan kısımları zaten bunlardı. Daha da detaya inmeye gerek yok. Daha önceki videolarda defalarca zaten detayına indik. Bu videodaki asıl önemli konumuz pazarda ne gibi değişiklikler oldu. Şunu fark ettim. Rüyalar ve kabuslar kasası patladı. 47 TL'ye kadar fiyatı yükseldi. Gördüğünüz gibi sonda şurada CS2'nin çıkma evreleri 28'inde bildiğiniz gibi yayınlandı. 28'in akşam olması lazım, yani 29'u. Gördüğünüz gibi 32 TL'den 30 TL'lerden 40 TL'lere kadar fırladı. Daha da artıyor. 45'i gördü şu anda anlık fiyatıyla ve pazar hacmi de bayağı bir artmış. 4500 tane satılıyor günlük. Normalde 2K 3K civarındaydı bunlar. İlan sayısı artmış. Yani onlara da bir tık şaşırdım. Rüyalar ve kabuslar kasasına talep artmış. Hemen Counter Strike 2'ye geçelim. Tüm kasalarda zaten genel olarak bir artış var. Bunu zaten bekliyorduk bildiğiniz gibi. Kasalar iyice açılmaya başladı. CS2'nin de gelmesiyle beraber zaten piyasadaki kasalar iyice azalmaya başladı. Mesela yılan ısırığı kasası. Ben buna yatırımımı yaparken arkadaşlar 600 bin tane miktar vardı burada piyasada yılan ısırığı kasası. Şu an 500 binin altına gerilemiş durumda ve fiyatı 11 TL'den işlem görüyor. Ben 9 TL'den aldım diye hatırlıyorum. Ya yanlış hatırlamıyorsam 20-30 tane falan almıştım. Hala duruyor envanterde. Birkaç tanesini sattım bu arada. Onun dışında şurada bir devrim kasasını görüyorum. Normalde hiç beklemediğim bir şey çünkü oyuna eklenen son kasa devrim kasası ve devrim kasasının fiyatında da artış oldu. Ben bunu bu kadar yapacağını düşünmüyorum. Bak 31'den 41, yani 10 TL %33'lük sağlam bir artış yaptı. Ve prizma kasası bizim yine yatırımımız, prizma diyorum, parçalanmış kasası yatırımlarımızdan biriydi. Bu da 15 TL'den almıştım ve %25 gibi güzel bir kar oranıyla şu anda ilerliyor. Zaten hepsinde gördüğünüz gibi bir artış var. Kasalarda zaten bunu bekliyorduk. Fakat skinlere ne oldu? Evet arkadaşlar, tamamen benim şansıma video çekerken denk gelir. Envanterlere maalesef ki şu an ulaşılmıyor ama sorun değil. Envanterimdeki skinleri bildiğim için şu an Steam pazarından aratıp bulabilirim. Öncelikle benim 18.000 TL'ye aldığım Bayonet Slaughter'ımın ne kadar olduğunu çok merak ediyorum. Çünkü benim bıçağım normalde de zaten çok fazla tercih edilen ve parlayan bir bıçak. Aynen, az aşınmış haliyle ve 21.000 TL'den şu an işlem görüyor. 17.5'tan bir siparişi var. Ben aldığımda burası 15-16 bandındaydı. Satış kısmı da 18.000 kısmındaydı. Yani 18-18.5 o civarda. Arada bir 2000 TL kadar oynatmış. Yani fena değil. Ama genel olarak bu bıçaklar P2P siteleri aracılığıyla alındığı için burada aslında pek bir objektif bir yorum yapamayız. Ama Printstream'e bakarsak bence yaparız. Çünkü CS2'nin en çok tercih edilen skinlerinden birisi arkadaşlar. Ben aldığımda 1800 TL kadar bir şeydi ve 2000 TL aslında orana vurduğunuzda çok da bir artış değil. %10 kadar bir artış alıyor sanırsam.
Yani kasalarda bile daha fazla bir artış var aslına bakarsanız. Skinlerde çok bir etki etmemiş ya. Yani Print Stream de en çok tercih edilen skinlerden birisi. Ona rağmen bu kadar şey yapması şaşırtıcı. Hemen şuradan hatta bir şeyine bakalım ya. Bakamadık, çok pardon. Neydi? Aynen. Fiyat dalgasına. Yani hiçbir fark yok. Sadece şu hani yayınlanma süreci işte 1350'den işlem görüyormuş. 1500'e kadar görmüş. 150 TL. Yine %10 gibi saçma sapan bir oran. Yani en çok tercih edilen bile böyleyse. Mesela Golden Coil, o da yine ucuz skinlerde bayağı tercih ediliyor M4 A1S bandında. Mesela az aşmış 3180'den. Yani bu da yine çok fazla bir fark yok ya. Yine pazar hacmi yüksek ve tercih edilen skinlerden olan İmparator skini M4A4 için 350 TL hatta 330 TL bandındayken yayınlanma tarihinden önce, yayınlandıktan sonra 420'ye kadar hani 50 lira kadar yine bir artışı var. %8 falan ediyor bu da fiyata vurduğumuz zaman. Yani skin fiyatlarında yüksek bir artış olduğunu söyleyemeyiz. Peki neden abi? Burada da çok fazla soru geliyor. Bildiğiniz gibi CS2 gelecek diye yatırım yapan tek biz değiliz arkadaşlar. Çok fazla yatırım yapan oldu. Çünkü fiyatların fazla yükselmediğini gören kullanıcıların satışları da burada yine dediğim gibi etki ediyor. Fakat beklemekten yana olmayı ben tercih ediyorum. Çünkü Counter Strike 2'nin yayınlanması çok fazla oyuncu çekti zaten şu ana kadar ve çekmeye de devam ediyor. Bu süreçte zaten skinler piyasada azalacak ve onun şeyinde kasalar zaten azalmaya başladı. Ben skin yatırımından ziyade kasa yatırımının daha fazla getiri sağlayacağını düşünüyorum. Zaten kasalara genel olarak ben ağırlık verdim yatırımlarımda. Kesinlikle tavsiye falan değil bu arada. Yine yanlış anlamayın. Ben skinde yakalayacağım %10 artışla uğraşmak istemem açıkçası bak. Kullanacağım skin'i alırım, kullanırım, onun zevkini de sürerim. Sonra fiyat arttıktan sonra satarım. O ayrı bir konu ama ben kar etmek istiyorsam kasalardan giderim. Çünkü CS2 zaten oyuncu kitlesini arttırdığını ve bundan sonra çok fazla, çok daha fazla kasa açılacağını ve piyasada kasaların azalacağını biliyoruz. Dediğim gibi yani ilk başta zaten yayınlandığı gibi çok büyük bir yükseliş beklemiyorduk. Bunu daha önceki videolarımda da söylüyordum. Fakat ben ilerleyen süreçte bunun yansıyacağını düşünüyorum. Bu arada kapsülde hiçbir farklılık yok. Ben onu söyleyecektim. Çünkü arkadaşlar kapsül indirimi gerçekten çok uzun sürdü. Yani 1,5-2 ay kadar bir sürdü. Herkes yatırım zaten fazla fazla yaptı ve piyasada şu an istemediğiniz kadar kapsül var. O yüzden evet, gördüğünüz gibi 7,5 ve normalde arkadaşlar indirim bittikten sonra fiyatları minimum bir 10 TL'ye kadar görüyordu. Burada 7.8'den sonrası yok. Hatta düşüş bile var, yani 6-7 TL'lere kadar gördü. Bunun da tek sebebi benim nezdimce 1,5 ay kadar indirimi tutmuş olmaları zaten. Şu anda piyasada çok fazla sayıda kapsül var. Bundan sonraki süreç ne olur bilmiyorum. Yani 350 bin tane, 450 bin tane kapsül var abi piyasada. O yüzden kısa vadede kesinlikle hiçbir şey vaat etmiyor. Fakat uzun vadede belki kapsülünüz varsa bu arada Tutabilirsiniz. Daha yenisini alın almayın bir şey diyemem ama zaten bu fiyattan satmak hiçbir işinize yaramayacak. O yüzden beklemek en doğrusu olur. Zaten bekledikçe her şeyin olduğu gibi bunun da fiyatı artacak. Bugünlük konuşacaklarımız bu kadardı zaten. Pazarı az buçuk inceledik. Yatırımlarımıza bir baktık. Envantere tam giremedim ama fiyatları genel olarak baktık ve skin fiyatlarının çok büyük bir artış olmadığını ama kasalarda gözle görülür ve bayağı da güzel oranlarla artışları gördük. Umarım ilerleyen zamanda her şey bizim karımızca olur diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.